Ben maçtaydım. Ben de şöyle söyleyeyim. Gece bir gibi tam uyumaya çalışırken kulaklarım çınlıyordu yani o gürültü. Liverpool maçına da zaten yani iş çok tezahürattan ziyade biraz hahu, ıslıklama. Rakibi çok net bozuyorsunuz. Bu anlamda da hani biraz taraftar güzel kenetlendi. Aslantepe için ben yeri geliyor bardağın boş tarafına bakıyorum. Bazen de bardağın dolu tarafına bakıyorum. Önce bardağın dolu tarafından başlayayım. Bir kere statta elli bin taraftar dolduğu anda atmosfer bambaşka oluyor ve bu tip stat dönüşümleri, değişimleri hep risktir. İşte Arsenal'den biliyoruz. Emirates'te şampiyonlukları yok benim bildiğim kadarıyla. Yani kolay değildir.
Yok.
Yeni stat, yeni ambiyans ama Galatasaray Ocak iki bin on birde açılan bu statta belki çok Avrupa zaferi yaşamadı ama işin lig şampiyonluğu kısmında zaten ben bir ara işin istatistik tutmuştum Muslera oynadığı dönemlerde. Akan oyunda gol yemiyordu Galatasaray. Böyle Kuçka'nın orta sahadan golü falan vardı.
Trabzon.
Hatırlarsın yani Galatasaray'da o taraftar takımla birlikte savunma yapıyor. Rakibi çok bozuyor. E, hakemi, oyuncuları baskı altına alabiliyorsunuz. Dün bu arada yeri gelmişken şunu da söyleyeyim. Hakeme bayıldım. Müthiş avantajlar oynattı ve vücut dili çok iyiydi. Hani taraftara kendisini çok net ikna etti. Verdiği kararların arkasında durdu. Güzel bir maç oldu ve ambiyans dediğim gibi işin protesto kısmı çok iyiydi. Ben kendi adıma uyurken kulaklarımın çınlamasından anladım yani atmosferin şiddetini.